Herkese merhaba. AnalyzerAdam kanalına hoş geldiniz. Bugün eğitim videomuzun konusu order block olacaktır ve bu order blokları nasıl etkin bir şekilde kullanabiliriz, onları incelemeye çalışacağız. Order bloklar genel olarak 3'e ayrılıyordu. Bunlar bullish order block, bearish order block ve breaker order block'tu. Breaker order block'u bu videomuzda anlatmayacağım çünkü breaker order block'a ait bir eğitim videomuz vardı. O videonun linkini kartlar kısmında sağ üst köşede şu anda paylaşıyorum. Onu da detaylı bir şekilde izleyebilirsiniz. Bu videomuzda bullish order block ve bearish order block'u inceleyeceğiz ve bunları incelerken de sadece bullish order block ve bearish order block nedir demeyeceğiz. Aynı zamanda da geçerli bir order block olması için neler gerekiyor ve de geçersiz order bloklar nasıl oluşur, bunları inceliyor olacağız ki doğru order block'u belirleyebiliyor olalım. Şimdi teorik anlatımla başlayalım. Öncelikle ne demiştik? Bullish order block ve bearish order block vardı. Bullish order block'la başlayalım. Bullish order block neydi? Teorik olarak yükselişten önceki son düşüş mumuydu. Burada önemli olan mumun rengi değildir. Yani teorik olarak ne diyor? Yükselişten önceki son düşüş mumu diyor. Fakat yükselişten önceki mum yükseliş mumu da olabilir. Yani yeşil renkli de olabilir. Önemli olan o bölgeden kopup gittiğini görmemizdir. Biz buna bullish order block yapısı diyoruz. Aynı zamanda bearish order block'ta da teorik olarak düşüşten önceki son yükseliş mumunu alıyoruz ve bu order block'u da tepki yükselişlerinde short fırsatı olarak kullanabiliyoruz. Bunların geçerli ve geçersiz olması durumuna göre videonun ilerleyen kısımlarında inceliyor olacağız. Peki order blokların arkasında yatan psikoloji nedir? Psikolojik yanına gelecek olursak order bloklar önemli bir fiyat hareketinden önce oluşan manipülasyon bölgeleridir. Bu alanlar o nedenle emir bloğu oluşturmuş bölgelerdir. Order block bölgeleri aynı zamanda traderların yüksek miktarda alım satım emri oluşturduğu bölgelerdir. O nedenle bu bölgelerde de psikolojik yönüyle incelediğimizde emir bloklarının oluşma mantığını anlamış olmamız gerekiyor. Şimdi geçerli bir order block nasıl belirlenir? Bunlara geçiş yapalım. Geçerli bir order block olması için neler gerekiyor? Bunları da grafik üzerinden inceleyelim. Geçerli bir bullish order block olabilmesi için swing bir bölgenin olduğu teyit edilmelidir. Yani bizim order block olarak aldığımız son mumun fitili bir önceki mumdan aşağıda olmalıdır. Eğer order block mumu fitili kendisinden önce gelen mumdan daha yukarı bölgede ise bunu biz order block olarak alamayız. Yani bizim aldığımız son mum yapının sol tarafını temizlemiş olmalıdır. Bazı bölgelerde de likidite almış olmalıdır. Bunlara biz bullish order block diyoruz. Bu birinci kuraldır. Yani Ne dedik? Son aldığımız mum fitili kendisinden önce gelen mumun fitilinden de daha aşağıdaki konumda olmalıdır. Bu nedenle aldığımız mumun swing bir nokta olması önemlidir. Order block'un geçerli olabilmesi için bu birinci kuraldı. Peki bearish order block kısmına bakalım. Bearish order block'ta ne yapıyoruz? Yine aynı şekilde swing bir nokta olmalıdır. Kendisinden önce gelen muma bakıyoruz. Kendisinden önce gelen mumun fitili bu şu an baktığımız son fitilin üzerinde fiyat hareketi göstermemiş olması gerekiyor. Yani bizim order block olarak aldığımız son mumun fitili yapının sol tarafını yine temizleyerek gelmiş olmalı. Swing bir nokta oluşturmuş olması gerekmektedir. Geçerli bir order block olması için ikinci kuralımıza gelecek olursak da belirlediğimiz order block'tan sonra fiyat boşluğu bırakarak, yani fair value gap'ler bırakarak imbalance'lı bir şekilde gidiyor olması gerekiyor. Yani yapının o bölgeden hızlı bir şekilde uzaklaşmış olması gerekiyor. Bu ikinci kuralımızdı. Fair value gap olması. Peki üçüncü kuralımıza gelelim. Üçüncü kuralımız da bu alanın test edilmemiş olmasıdır. Yani unmitigated kavramı. Bu alan düştükten sonra test edildiyse bu artık geçerli bir yapı değildir. Çünkü fiyat boşluğunu da zaten doldurmuş olacaktır. Biz burada fiyat boşluğunun ilk etapta dolmamış olmasını isteriz. Dördüncü kuralımıza gelecek olursak, dördüncü kuralımızda da break of structure veya change of character yapmış olmalıdır. Fiyat hareketi dönüş gösterdiği bölgeden sonra bir önceki tepe veya dibini aşağı ve yukarı yönlü kırmış olmalıdır. Kırdıktan sonra tepki yükselişi veya geri çekilmesinde biz bu order blokları kullanabiliriz. Geçerli bir order bloğu belirlerken neler yapmamız gerektiğini öğrendik. O zaman kurallarımızı şimdi sıralayabiliriz. Birinci kuralımız neydi? Seçmiş olduğumuz order block mumu bir temizlik yapmış olması gerektiğiydi. Yani son fitil hareketine baktığımızda kendisinden önce gelen mumun fitili bunun altında veya daha üstünde olmaması gerektiğiydi. Bullish order block veya bearish order block olması durumuna göre. İkinci kuralımız neydi? İkinci kuralımız fair value gap bırakarak gidiyor olması gerekirdi ve bu FVG'lerin dolmamış olması gerektiğiydi. Üçüncü kuralımızsa belirlemiş olduğumuz order bloğun test edilmemiş olması gerektiğiydi. Yani unmitigated order block olması gerektiğiydi. Dördüncü kuralımız ve son kuralımızsa fiyat hareketinin devamında break of structure veya change of character durumunun yaşanmış olması gerekliliğiydi. Dört tane kuralımızı belirlemiş olduk. Artık geçerli bir order block nasıl belirleniyor bunu öğrendik. O zaman bir de kısaca geçersiz order bloklar yapısına bakalım. Yine swing bir bölge olabilir. Yani muhtemel bir order block belirlemiş olabiliriz. Fakat fiyat hareketinin devamında fair value gap dediğimiz fiyat boşluğunun olmaması bizim için bu order bloğu artık geçersiz yapacaktı. Yani bir bullish order block belirledik. Yükseliş başladı ve yükselişin geri çekilmesinde Long işlem alabilir miyiz? Bu yapılarda long işlem alamayız çünkü artık bu fiyat hareketindeki order block geçersiz bir order block görevi görecektir. Change of character veya break of structure yapsa dahi. Yani kurallarımızın hepsi tamamen karşılanmadığı sürece bu yapıları geçerli bir order block olarak belirleyemeyiz. Bu yapılara geçersiz order block yazabiliriz. Şimdi gerçek grafikler üzerinden birkaç örnek yapalım ve de bu öğrendiklerimizi pekiştirelim. İlk örneğimiz bullish order block yapısına istinaden olacaktır. Bullish order block yapısında kurallarımızdan biri neydi? Change of character veya break of structure görmemiz gerektiğiydi. Yapıya bu haliyle baktığımızda fiyatın zaten daha yüksek tepeler yaptığını görüyoruz. O zaman biz bu yapıda artık break of structure aramamız gerekiyor. Fiyat hareketinin son tepe yaptığı kısım burası ve bu tepe yaptıran kısmın dip noktasında bir order block belirlememiz gerekiyor. Buradaki order block şuradaki mum olabilir diyoruz. Neden? Çünkü bu mumu incelediğimizde gördüğünüz gibi dip noktasını işaretliyorum. Ve bu dip noktasını aldığımda yapının solundaki muma bakıyorum. Bu mum bir temizlik yapmış mı? Evet, bu bölgeyi tamamen temizlemiş ve muhtemel bir swing nokta oluyor. Bir önceki muma da baktığımızda gördüğünüz gibi bu mumun da altında, fitilinin altında bir fiyat hareketi bize sunmuş oluyor. O zaman bundan sonra yapının devamında görmemiz gereken şey nedir? İlk olarak Fair Value Gap'tir. Fair Value Gap güncel haliyle zaten grafikte oluşmuş ve sonrasında Break of Structure görmemiz gerekiyor. Çünkü fiyat hareketi zaten yükseliş trendinde, Change of Character değil, Break of Structure görmemiz gerekiyor. Bu fiyat boşluklarını bıraktıktan sonra biz buna artık geçerli bir bullish order block adını verebiliriz. Grafiğimde bunu bullish order block olarak işaretledim ve artık benim için geçerli bir bullish order block yapısı oluşmuş oldu. Peki ne zaman işleme girebiliriz? Fiyat hareketi yükseldikten sonra geri çekilmesinde işleme girebiliriz veya üst bölgeden short işlem aldıysak o zamanki yapıya istinaden pozisyonlarımızı burada da kapatmayı tercih edebiliriz. Şimdi fiyat hareketinin devamını inceliyoruz. Bakın, break of structure gerçekleşmiş oldu. O zaman bizim birinci kuralımız neydi? Temizlik yapması gerektiği. Gerçekleşti mi? Evet, gerçekleşti. İkinci kuralımız neydi? Fair value gap bırakmasıydı. Fair value gap de bu bölgede var. Sonrasındaki yapımız neydi? Unmitigated, yani test edilmemiş bir order block olması gerektiğiydi. Fiyat yükseldikten sonra alt kısmı test etmeden gidiyor. O zaman burası unmitigated order block tanımına da uymaktadır. Dördüncü kuralımız neydi? Break of structure yapmasıydı ve şurada da son tepesini yukarı yönlü geçti. Bu yapı artık bizim için geçerli bir bullish order block'tur. Fiyat hareketinin devamını inceliyoruz. Şu an 1 saatlik grafikte belirledik. Bakın, Bir saatlik grafikte belirlediğimiz order bloğa hemen gelmek zorunda değildir. O nedenle buradan gidip de short işlem almak çok büyük bir hatadır. Zaten yükselen trendlerde short işlem alınmaz. Yükselen trendlerde biz bullish order bloklar ararız. Fiyat o noktaya gelirse pozisyonumuza ekleme yapabiliriz veya pozisyonumuz yoksa oradan long işlem açmayı düşünebiliriz. Bir saatlik grafikteyiz ve fiyat hareketinin devamını inceliyoruz. Fiyat geri çekilme yaptığında alttaki order bloğa kadar gelebilir fakat gelmeyebilir. O nedenle bu bölgelere gelirse eğer daha düşük zaman dilimine geçip kendimize giriş yeri arayabiliriz. Bakın bir saatlikte bu bölgeye geldi. Bu bölgeye geldikten sonra 15 dakikalık grafiğe geçip kendimize daha iyi bir giriş yeri artık arayabiliriz. Örneğin bu bölgede order bloğun ortasından işleme girdiyseniz şu alandan işleme girmiş oluyorsunuz. Stop seviyesi de order bloğun bir tık altı olabilir. Artık hedefleyeceğiniz kısımda o anki yapıya göre değişiklik gösterebilir. Bir saatlik grafiğe geri dönüş yapıyorum ve order bloğun nasıl çalıştığını görüyoruz. Fiyat hareketinin devamını inceleyelim. Fiyat hareketi bu bölgeden yükselişe tekrardan başladı. Aşağıya tekrar gelebilir mi? Tabii ki gelebilir. Fakat burada önemli olan bizim bu order bloğun muhtemel bir manipülasyon bölgesi olduğunu ve bu order bloğun geçerli bir order block olduğu için talep bölgesi olarak çalışabileceğini bilmemiz gerektiğidir. Ve fiyat hareketi o bölgeye geldikten sonra size güzel bir trade imkanı sunmuş oluyor ve de fiyat hareketi yükseliş trendine devam ediyor. Güncel yapıda da güncel order blokları belirleyerek tekrardan işlem almaya çalışabiliriz. Bullish order block yapısı için ne demiştik? Yükselişten önceki son düşüş mumu demiştik. Fakat bu teorik bir tanımdı. Yükselişten önceki son yükseliş mumu da muhtemel bir bullish order block görevi görebilir. Örneğin şu mumdan sonra fiyat yükselerek gidiyor. Bu alan test edilmedi. Bu alanda muhtemel bir order block görevi görebilir. Neden? Çünkü yapının solundaki muma baktığımızda yükseliş mumunun fitili daha alt bölgede. Yani biz şuradaki son düşüş mumunu order block olarak alamayız. Bu geçersiz bir order block olacaktır. Fakat yapının şu tarafı geçerli bir order block görevi görebilir. Çünkü bu mumdan sonra fiyat hareketi boşluk bırakarak yükselişine devam ediyor ve fiyat hareketi güncel order bloklarını destek yapa yapa yükselişlerini sürdürebilir. Gördüğünüz gibi bullish order block 1 saatlikte belirlediğiniz geçerli bir order block'tan sonra zaten sizin giriş yerinizde pozisyonunuzu kapatmadıysanız şu anda 16.53 R'lık bir pozisyon inşa etmiş oluyorsunuz. Şimdi bearish order block örneğine de bir göz gezdirelim.
Şimdiki örneğimizde karşımızda düşüşe geçmiş bir yapı var ve bizler de trende dahil olmaya çalışıyoruz. Nerelerden dahil olabiliriz? İşte burada biz bearish order bloklarımızı belirlememiz gerekiyor. Ne demiştik? Düşen trendlerde bearish order blokları kullanarak işleme dahil olabiliriz. Şimdi order blokları tek tek işaretliyorum. Bakın, üst bölgede sert düşüşten önce bir order block var. Burası geçerli mi değil mi? Şimdi onun çalışmasını yapacağız. Peki buradaki order bloğun fitili kendisinden önce gelen mumun üzerinde mi? Değil. O zaman bu order bloğu çok da kullanmamıza gerek yoktur. Onun üzerinde olan bir order block vardır. Bakın, bu daha geçerli bir yapıdır. İşte bunu bearish order block olarak kullanabiliriz. Peki onun üzerindeki yapıya bakalım. Şurada da bir mumumuz var. Fakat gördüğünüz gibi kendisinden sonra gelen fiyat boşluğunu şurada doldurmuş. Yani burası order block görevi görmeyebilir. Bizim geçerli olabilecek tek order block bölgemiz burası. Fakat burası da çok sağlıklı gözükmüyor. Peki alt bölgelerde yok mu? Alt bölgelerde de tabii ki değerlendirilebilir. İlk fiyat boşluğumuz nerede var? Şu bölgede bir fiyat boşluğumuz var. Peki bakıyoruz sondaki yapıya, bu fiyat boşluğu tamamen dolmuş. O zaman bu bölgede artık bir bearish order block aramamak gerekiyor. Diğer fiyat boşluğumuz nerede? İşte bu bölgede. Peki buradaki fiyat boşluğu dolmuş mu? Hayır, dolmamış ve kendisinden sonra gelen fiyat hareketinde break of structure'da yapıyor gibi gözüküyor. O zaman burada daha alt yapılara doğru indikçe bizim geçerli bir order block bölgemiz neresi olacaktır? İşte bu mum olacaktır. Bearish order block tanımında ne demiştik? Düşüşten önceki son yükseliş mumu demiştik. Bu şu anda 1 saatlik grafikte bu haliyle görüyoruz. Fakat daha düşük zaman dilimine girersek aslında burada düşüşten önceki son yükseliş mumunun şu 1 saatlik mumun içerisinde bulunabileceğini söyleyebiliriz. Peki bu mumun fitiline bakıyoruz. Kendisinden önce gelen mumun fitilinin daha üstünde. O zaman bu yine geçerli bir order block olabilir. Fair value gap'e baktığımızda fair value gap hala dolmamış. O zaman bu geçerli bir order block olabilir. Aynı zamanda da burada bir unmitigated order block söz konusu. Çünkü düşerken fiyat hareketi bu order block test edilmedi ve halen düşüş sürüyor. O zaman tekrardan tepki yükselişi olduğunda işte oradan biz short fırsatı olarak değerlendirebiliriz. Break of structure oldu mu düşen trendde major low seviyesi aşağı yönlü kırıldığında break of structure olurdu. Ve dördüncü kuralımız olan BOS gerçekleşmesi de burada olmuş oluyor. O zaman yükselişlerde bu bölgeyi short fırsatı olarak kullanabiliriz. Şu şekilde bir giriş yaptığımızda stop seviyemizi buradaki fitilin üstüne de koyabiliriz veya şu üst bölgedeki alana da koyabiliriz. Fakat o zaman risk getiri oranı biraz düşecektir. Bu şekilde koyduğunuzda bakalım sistem nasıl çalışıyor? Bearish order block efektif olarak çalışıyor mu? Yani siz şuradaki sert düşüşleri kaçırdım diye üzülmemeniz gerekiyor. Yapının sol tarafına baktığınızda kendinize bir bullish order block alıp o bullish order block'tan longladığınızda pozisyonunuzu kapatabileceğiniz bölgede buradaki bearish order block olabilir.
Aynı zamanda o bearish order block'tan da short işlem de açabilirsiniz. Ve fiyat hareketi şu an yükselişe geçti. Bakın, yükselişe geçerken de aynı zamanda alt bölgelerde bullish order bloklar bırakıyor. Bakın, şurası geçerli bir bullish order block'tur. Neden? Fitilli yapıya bakıyoruz. Yapının solunda herhangi daha düşük bir seviye zaten yok. Sonrasında fiyat boşluğu bırakarak gidiyor. Break of structure yapıyor internal structure'da. Fakat bizim ana yönümüz düşüş yönlü olduğundan dolayı buradaki bullish order blokları çok da değerlendirmemek gerekiyor. Bu şekilde düşünmeniz daha iyidir. Yüksek zaman diliminde belirlediğiniz market yapısı yönüne göre işlemler almanız daha sağlıklıdır. Fiyat hareketi şu anda yükselişine devam ediyor. Şimdi üst bölgede neyimiz vardı? Bearish order bloğumuz vardı. Bu bearish order block'tan short işlem almak istiyoruz. Fiyat hareketi düşse de long işlem almak istemiyoruz. Şimdi hedefleyeceğimiz bölgede bakın, güncel yapıda şurada dip oluştu. Bu dip noktasına hedef verilebilir veya şu yapının sol tarafındaki bölge aşağı doğru kırıldığında son break of structure aşağı yönlü yaşanmıştı ve son tepemizde geçildiği için burada iç yapıda bir change of character gerçekleşmiş oldu. O zaman bu alt bölgede önemli bir seviye olabilir. Hedefleyeceğimiz kısım da şu kısma kadar gelebilir deriz. Orada da zaten fiyat boşluğumuz var. O zaman böyle bir işlem almak istediğimizde fiyat hareketi üst bölgeye geldi. Şu anda işleme girdik. Bir saatlik grafikteki bearish order block'tan işleme girdik. Hedefleyeceğimiz kısım burası da olabilir veya buradaki order block da olabilir. O artık sizin risk iştahınıza bağlıdır ve fiyat hareketinin devamını inceleyelim. Düşüşler başladı. Bakalım nereye kadar gidecek? Alt kısma kadar geldi. Ne demiştik? Önemli olan market yapısının ana yönüdür. Market yapısı düşüş yönlü olduğundan sert düşüşler gördük ve buradaki bearish order block da böylece çalışmış oldu. Size de 6.11 R'lık bir işlem sunmuş oldu. Buradan sonra tekrar long işlem alınır mı? Hayır, alınamaz çünkü burada bir netlik söz konusu değil. Burada yapı oluştuktan sonra tekrardan işlem almayı deneyebilirsiniz. Fiyat hareketinde yeni tepeler görülürse o zaman da üst bölgede bir bearish order bloğumuz daha mevcuttu. Gördüğünüz gibi şu an fiyat hareketi bir netlik sunmadı bize. O nedenle buradan sonra da yapı oluşması gerekiyor. Güncel durumda bir bullish order block oluşursa o zaman long işlem alınabilir. Aksi takdirde short işlemlere devam edilir. Market yapısının ana yönü neyse ona yönelik işlemler almak iyidir. Market yapısının yönü yükseliş eğilimli ise bullish order bloklar değerlendirilir. Market yapısının ana yönü düşüş eğilimli ise o zaman bearish order bloklar değerlendirilir. Gördüğünüz gibi market yapısının yönü aşağı olduğu için burada şurada bulunan bullish order block hiç de sağlıklı çalışmıyor. Fakat bearish order block'un ne kadar efektif çalıştığını şurada görebilirsiniz. Umarım örneklemeler de faydalı olmuştur. Herhangi bir sorunuz olması durumunda Discord kanalımızdaki soru cevap sekmesini kullanarak bizlere sorularınızı iletebilirsiniz. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere.